yirmi yedisi Cumartesi günü e, saat dokuzdan sonra gelen bir arkadaş burada e, Bluetooth kulaklıkla beni uğraştırdı. Ondan sonra da bir e, Bluetooth kulaklığa bakmak için uğraştı. E, U S B kablo istedi. Ben telefonlara bakarken birisini rafa bırakıyor. Oradan da cebine aktarıp gidiyor. Saat dokuzu kırk beş geçede dükkandan çıkıyor. Şikayetçi oldum. Ee, bakalım emniyet çalışmalarının sonucu ne olacak?